Merhaba arkadaşlar, beni özlediniz mi? Ben Sedat. Şimdi bugün bir duyuru videosu çekmek istedim. Duyuru videosunda hani bir buçuk iki yıldır yoktum yaklaşık. Y K S'ye hazırlandım. Öyle nasıl desem, yok sadece Y K S'ye hazırlandım, başka bir şey olmadı. Sonra şimdi tekrardan kanalı şey yapmaya, kanalı tekrar geri döneceğim. Bu kanalda aa, eskisi gibi değil. Bu kanal şimdi ben Y K S'ye gittim. Kaç yaptım merak edenler olmuştu. Bir buçuk iki yıldır video çekmememin bahanesi. Yaklaşık yüz elli bin civarında bir şey yaptım sayısalda. Sonra Afyon Kocatepe Üniversitesi'ni kazandım. Elektronik elektronik mühendisliği. Bakalım şimdi okuyoruz orada, mühendis olacağız. Şimdi, şimdi kanalın geleceği ne olacak? Neden isim değişikliği oldu? Neden videolar olmadı? Bunların hepsini açıklığa kavuşturalım bugün. Hadi başlayalım o zaman. Intro, yeni bir intro bulmam lazım ben. Çünkü isim değişti. Kanal değişti. Şimdi eski gruba ne oldu? Onlarla, Mertlerle falan artık video çekmeyeceğim. Onlar sıkılmış YouTube'dan. Çekmek istemiyorlarmış video benden. Ben de o yüzden artık kanal tek tek benim kanalım olacak yüzde yüz tamamen benim kanalım. Zaten hep ben çekiyordum, ben editliyordum. Pek bir yokluklarını hissetmiyorum. Misafir böyle kabul edeceğim böyle başkalarıyla, yani kameramandır, şeydir filan. Tek videoluk, iki videoluk. İsteyenler benimle video çekebilir. Söylesin bana. Çekerim ben onlarla video. Kanal artık sadece gezi kanalı oldu. Gezi, sadece gezi kanalları. Yani aslında şey de çekebilirim ya. Benim yabancı arkadaşlarım var. Onlarla beraber onların ülkesinde neler yapılabilir. Belki yabancı ülkelere gidersem ileride bir gün onları da çekeceğim. İzmir'i çekeceğim. Afyon'u çekiyorum şu an. Afyon'da yaşıyorum. Yurtta yani. Öyle farklı farklı şehirler, ülkeler, başkalarının gezdiklerini anılarla anlatması hikaye. Öyle hikaye de çekebilirim aslında. O da gezegene gider böyle. Yaşadığımız anıları falan. Öyle şeyler planlarımız var şimdilik. Yani onun dışında ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu kanal sadece gezi kanalı olacak. İçerikler pek düzenli olmayabilir. Olabilir. Allah bilir. Onu göreceğiz çektikçe. Şimdi bakalım bu, bu videoyu Instagram'da, WhatsApp'ta falan birilerine duyurmayacağım. Benim asıl takipçilerim bu videoyla anlaşılacak. Buraya kadar da izlemiş olmanız lazım. Gerçek takipçim olup olmadığınızı anlamak için. Gizlice bir anda yükleyeceğim. İki yıl sonra. Bakalım kimler hala beni takip ediyor gerçekten. Kimler takip etmiyor.
Göreceğiz. Daha ikinci kanal açmayı düşünüyorum. Yakın tarihte açabilir miyim? Açamaz mıyım? Bilmiyorum. Yani o kanal yani mesleğimle ilgili olacak. Elektrik okuyorum. Elektrikle ilgili bir kanal olacak. Ve üniversite hayatıyla ilgili. Ablamın yaptığı gibi röportaj videolar çekebilirim arkadaşlarımla. Üniversite hakkında videolar. Filan. İzleyin, takip edin işte. Video çekmeye devam edeceğim. İçerik üretmeyi seviyorum. Yani başkaları ne düşünüyor umurumda değil. Beni seven izlesin, sevmeyen izlemesin bana ne. Hadi iyi, iyi eğlenceler. Bu kısa olacak muhtemelen. Ve uzun zamandır video çekmiyorum. Gıcıklığından ne yapacağım biliyor musunuz? Üniversite kampüs videosu çektim. Ve onları iki ayrı videolar koyacağım. Neden diye sorun. Sordunuz mu? Çünkü içerik çıksın. Afyon'da bir yer yok. Afyon köy. Gelmeyin Afyon'a. Ün- Üniversite güzel de gezilecek, aktivite yapılacak bir yer yok. Üniversite dışında bir şey yok. Şimdi Afyon'da planlarım ne? Yani kampüsü çektim zaten. İki kez tutanak yiyordum. Zor zamanlar geçirdim. Sonra işte Afyon Kalesi'ne giderim bir ara. Bir ara çarşıya giderim. Bir ara da üniversitenin karşısındaki şeyi, böyle üniversitenin karşısındaki öğrencilerin yaşadığı mahalleyi gezerim. O kadar. Bir tane A V M var koca şehirde. İzmir başım döndü İzmir'e gelince Afyon'dan sonra tekrar. Yani bugünlük bu kadar. Kısa bir duyuru videosu. Çoğu kısmını keseceğim zaten. Siz çok daha kısa göreceksiniz. Görüşürüz. beş dakikadan kısa olur. İzleyin lan videomu. Hadi bay bay. Görüşürüz.